Barış kardeşim çok karnım acıktı la, bir şeyler mi yesek?
Savaş vallahi doğru diyorsun ya. Şu an deliler gibi acıktım. Hemen bir şeyler yememiz lazım.
Of of, ne yesek bilemedim ya. Neyse yürüyelim biraz, yiyecek bir şey illa ki buluruz.
<laughs> Şimdi sizi birbirinize düşman edeyim de görün. Bu ikizlere öyle bir büyü yapacağım ki ayrılacaklar, kavga edecekler, artık aynı bedende yaşayamayacaklar.
La Barış gel gel, şurada çok güzel bir inek var.
Hı, ne ineği ya? Baksana koyun daha güzel. Bence koyuna gidelim. Ya hayır abi ya, ne ineği? Baksana koyun daha güzel. Koyun yiyelim en iyisi.
Hayır Barış, ben ne yiyeceksem onu yiyeceksin, anladın mı? Ben senin abinim.
Bana ne kardeşim ya, bu vücut senin olduğu kadar benim de hakkım, istediğimi yerim.
Hayır yemeyeceksen, ben ne istersem onu yiyeceksin.
Hadi oradan be, ben ne istiyorsam onu yiyeceksin sen.
Ben.
Hayır ben.
<laughs> Sonunda büyü sonuçlandı. Şimdi bunlar birbirini yemeye başlarlar. <laughs>
Vallahi Barış onu bunu bilmem ben. Şimdi yine yiyeceğim of.
Of ya, senin yüzünden ikisi de kaçtı.
Oğlum çıldırtma bak beni, bir yerinde durmuyorsun ya.
Of tamam tamam, hadi boş konuşma. Şurada birazcık su içeceğim ben, çok susadım.
İyi tamam iç.
Şimdi burada da sizin aranızı bozayım da görün. Aganda maganda. Puh.
Of be, su çok güzel vallahi, doyum olmuyor.
Hadi kardeşim hadi, seni mi bekleyeceğim ya, İçsene, bitir şu suyu.
Oğlum 2 dakika beklemedin gitti ya. Çok susadım diyorum, anlamıyor musun?
Tamam tamam iç ya, bir şey söylemedik ha. Ulan şuradaki domates ne güzel. Ulan vallahi canım domates çekti. Şunun güzelliğine baksanıza ya, kıpkırmızı. Vallahi dayanamayacağım artık.
Oğlum su içiyordum ya, niye kalkıyorsun ayağa?
Kardeşim kaç dakikadır su içiyorsun, senin keyfini mi bekleyeceğim ben?
Bıktım oğlum senden, bıktım. En iyisi biz seninle ayrılalım, ameliyat olalım.
Ben de senden bıktım vallahi, tuvalete bile beraber gidiyoruz ya. Yeter artık yeter.
Tamam işte, ayrılık vakti geldi artık. Gideceğiz, ameliyat olup ayrılacağız seninle.
İyi olur vallahi, hemen ayrılalım.
Ben de çok meraklıydım sanki seninle beraber olmaya.
Hadi lan oradan.
Ay hemşireliği bırakıp TikTok'a mı geçsem ya? Dans videosu çekip ünlü olurum. <laughs> Aman neyse ya, sonra rezil falan oluruz. En iyisi ben hemşirelikten devam edeyim.
Şükür be, sonunda hastaneye gelebildik. Artık ameliyat olup ayrılacağım senden.
Ulan keşke seninle birlikte olmasaydım ya. Bıktım oğlum senden, bıktım. Hemen şu hemşireden rica edelim. Ablacığım kolay gelsin, biz ameliyat olacaktık da.
Ameliyat mı olacaktınız? Ben bilmiyor ameliyat etmek. Şu anda konuşma unutmak.
Ya arkadaş, her önüne gelen bizden korkuyor. Korkma korkma, bir şey yapmayacağız sana, yardımcı ol bize.
Allah'ım sen beni koru, bunlar da ne böyle?
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz galiba ameliyat olamayacağız.
Olacağız Barış, olacağız. Hanımefendi lütfen bizden korkmayı bırakın da bize yardımcı olun lütfen. Buyurun beyefendiler, ben yardımcı olayım.
Abla vallahi seni Allah gönderdi ya. Bizi bir ayırsana artık, biz anlaşamıyoruz bununla.
Tamamdır, isterseniz şöyle geçin, ben de size ameliyat edeyim.
Aynen öyle, ayrılmak istiyoruz biz. Kaç dakika süreli ameliyat? Zor geçmez değil mi?
Yok yok, hemen halledeceğiz.
Evet, sonunda savaş ve barışı ayırmayı başardım. Artık ölsem de gam yemem. <laughs>
Tamamdır doktor bey, şimdi Savaş ve Barış ayrıldı mı? Tamamdır, şimdi ameliyatımız başarıyla tamamlandı. Uyanmalarını bekleyeceğiz. Geçmiş olsun şimdiden.
Savaş ve Barış kavga ettikleri için vücutları ayrılmıştı ve onları izleyen kötü varlık da hala kötü planlarına devam ediyordu.
Daha durun, oyun daha yeni başlıyor. Size neler yapacağım neler. İlk başta sizleri ele geçirdim, sonrasında Bebek Surat şehrini ele geçireceğim. <laughs>
Oh be ya Rabbi şükür elhamdülillah. Vallahi mutluluk varmış. Ne güzel ya, vücutlarımız ayrıldı, mutlu mutlu yaşıyoruz. Oh be, vallahi dünya varmış, çok mutluyum. Barış'la vücutlarımız ayrıldı günden beri çok mutluyum ya. Sonunda şu ineği yiyebileceğim. Of, gel bakalım buraya inekçik. Lan Barış, sen de inek yiyecek mi? Gel istiyorsan beraber yiyelim.
Yok Savaş ya, vallahi çok yorgunum, birazcık uyuyacağım.
Tamam uyu bakalım.
Oh be, tek başıma uyuyabiliyorum artık. Lan bebek suratı, sorgu odasındayız. Ne uyuması ya, kalk ayağa.
Fakir çok pardon ya. Vallahi dün gece çok bilgisayar oyunu oynadığım için uykusuz kalmışım. Kusura bakma.
Arkadaşlar bebek suratın uykusu var. İsterseniz birazcık ben anlatayım olayı. Savaşla Barış ameliyat olup ayrıldılar. Bunların arasını kim bozduysa onu bulmaya çalışacağız. Eğer biliyorsanız yorumlara yazın, tamam mı?
Gaffur abi doğru söylüyor arkadaşlar. Savaşla Barış'ın arasını kim bozduysa yoruma yazın, tamam mı? Hepsine kalp atacağım ve beğeneceğim.
Şu anda önümüzde 4 tane karakter var. Bunların hangisi yapmıştır şüphelendiğinizi yazın. Ormanda başıboş gezen ve kendi halinde takılan inek mi yapmıştır? Yoksa 90 yaşındaki Ali dede mi yapmıştır?
Evladım vallahi ben yapmadım diyorum. Niye inanmıyorsunuz? <laughs>
Yoksa sabahtan akşama me me diyen bu koyun mu?
Me me.
Ve son olarak İnsanlara kötülük yapan bu büyücü mü yapmıştır? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bundan şüpheleniyorum.
<laughs> Hodri meydan.
Çocuklar vallahi ben yapmadım. Lütfen bırakın beni, acıyın bana.
Götürün bakalım beni.
<laughs>
Ben mi sizi çukura atacağım, siz mi beni atacaksınız? İşte o zaman göreceğiz sizi.
Hadi arkadaşlar hadi lütfen fazla oyalanmayın, yürüyün.
Hadi bakalım görelim boyunuzun ölçüsünü.
Ulan bugün çukur vardı değil mi? Of ya, güneş de çıkmış. Ben de burada salak gibi uyuyorum. Of of, bugün çukur günü. Savaş ve Barış'ı ameliyatla kim ayırdı ve onların aklına kim bu fikri soktu onu bulacağız arkadaşlar, tamam mı? Vallahi dayı çok fazla uykum var ya. Sen bana biraz yardımcı olabilir misin?
Evladım vallahi beni buraya getirdiniz. Ben suçlu değilim yani, savaşı da tanımam, barışı da.
Ya dayıcığım, güneş şu anda tepeme tepeme vuruyor. O yüzden çok sinirliyim, tamam mı? Beni sinirlendirme. Hatta dur ya, sen burada bekle. Sen de burada bekle ya. Kapkara bir vücudun var. Sadece gözlerin kırmızı. Ha? Bunların burada ne işi var ya? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Bu inekle koyunun bu çukurda ne işi var ya? Yani savaşla barışı bunlar mı ayırdı? Çok komik. Neyse hemen şuradan silahları alalım. Ve sonra sorgulamamıza başlayalım. Hep birlikte şu silahları alalım. Ha bu arada burada hangi silahı seviyorsunuz onu da yorumlara yazın, tamam mı? Ben buradaki Tesla Gun'ı seviyorum ha. Belki de siz baltayı seviyorsunuzdur. Belki de testereyi seviyorsunuzdur. Neyse. Şimdi hemen silahımızı elimize alalım. Ve sorgulamamıza baştan başlayalım. Dayıcım şimdi savaşla barışı sen mi ayırdın?
Yok evladım, yani ben ayırmadım, ben niye ayırayım, hatta savaşla barışı tanımıyorum.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Hemen yorumlara yazın, tamam mı? Bu dayıdan şüpheleniyorsanız biz bundan, yani Ali dayıdan, Ali dededen şüpheleniyoruz yazın, tamam mı? Dayı vallahi ben seni bırakıyorum. Eğer bizi izleyen arkadaşlar senden şüphelenirse seni çukura atacağım. Ve çukurda şöyle ayağım böyle birazcık böyle dikkatli bir şekilde gidelim. Buradaki dikenlere seni atacağım, tamam mı? Haberiniz olsun arkadaşlar, yorumlara yazmazsanız dedeyi, Ali dedeyi atmıyorum. Şimdi seni geçiyorum ve sıra koyunda olsun. Koyun, vallahi seninle nasıl konuşacağımı bilmiyorum ama seninle bir şekilde iletişimi kuracağım. Şimdi doğru söyle. Savaşla barışı sen mi ayırdın? Aslında sana böyle sormamak lazım ya. Arkadaşlar koyunla nasıl konuşulur ya? Lütfen yorumlara yazın, bilmiyorum ki. Ha galiba biliyorum. Şöyle konuşsam daha iyi olur. Me, me, me.
Me, me, Me me.
Hı, yoksa sen mi yaptın lan koyun? Bak doğru söyle. Senin meylemenden senin yaptığını anladım vallahi. Vallahi atarım seni.
Me me.
Vallahi arkadaşlar ben bu koyunun ne dediğinden anlamadım ya. Siz anladıysanız yorumlara yazın, tamam mı? Hatta şöyle yapalım. Anlayanlar yoruma yazsın, anlamayanlar da bu videoyu beğensin, tamam mı arkadaşlar? Şimdi ineğe geçiyoruz. İnek, vallahi seninle de nasıl konuşacağımı bilmiyorum ama hatta seninle şu silahla konuşacağım. Sen mi yaptın yoksa yapmadın mı? Hatta sana da şöyle sorayım. Mö, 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 mö.
Me. Ben yapmadım mı?
Hı, galiba ben yapmadım dedi değil mi arkadaşlar? Bir tekrardan möle. Pardon pardon, seninle şöyle konuşmam lazım. Mö.
Aynen ben yapmadım mı?
Allah'ım ya Rabbim, nelerle uğraşıyoruz ya. Çoluk çocukla uğraşıyoruz. Of, bıktım valla.
Hı? Büyücü, sen benim arkamdan nasıl konuşuyorsun lan? Bir tekrar gel de yüzüme söyle bakalım. Sen benim arkamdan mı konuştun? Tekrar söyle. Yoksa sen mi yaptın? Bak doğru söyle.
Benim işim büyücülük. Vallahi yalana filan gerek yok. Ben yapmadım desem hiç kimse bana inanmayacak. O yüzden ben yaptım diyorum.
Bittin oğlum sen bittin. Savaşla barışın intikamını aldım senden.
Oh, kanatlarımla niye uçamadım lan? Galiba öldüm.
Oh be. Vallahi bana da büyü yapacak diye çok korktum ya. Arkadaşlar sizin sayenizde size çok ama çok teşekkür ederim. Herkes büyücüyü yazdığını biliyorum. Bütün yorumlarda abi büyücü yaptı, bebek surat büyücü yaptı diye herkes yazdı. O yüzden size çok teşekkür ediyorum. Of be. Dede, Ali dede sen de çiftlik evine gidebilirsin, tamam mı? Çukur bitti. Koyun sen de istiyorsan ormana git birazcık yem filan ye. İnek sen de git, yani ne işin varsa gör, tamam mı? Hatta şöyle konuşmak daha doğru olur. Me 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 me. <laughs> Hadi arkadaşlar siz de kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Buraya kadar izlediysen abone olmayı unutma. Abone olursan beni çok mutlu edersin. Hadi şimdi sıradaki videomuza geçelim.